Acaba şimdi annemle babam şu anda evde ne yapıyorlar? Onları aramam gerekiyor. Hayır, hayır. Onlar yüzünden böyle küçük bir gerçeği Bay Yaş ve ailesinden saklamak zorunda kaldım. Uzun süre hayal kırıklığım ortadan kalkmayacak. Anş, çabuk dışarı çık. Anş, banyoda ne yapıyorsun? Hadi çıksana.
Oynuyorum.
Banyo oyun için bir yer mi? Çabuk çık hadi. Anş, lütfen banyoyu kirletme. Çabuk dışarı çık. Hadi.
Anne, yeni babamın evi çok büyük değil mi? Ve banyo da çok büyük.
Hı hı.
Anne, sana bir sır vereyim mi?
Söyle bakalım.
Anne, yeni babamın banyosunda çok eğlendim ben.
Anş, bu çok kötü bir şey. Çok yaramaz oldun.
Üzgünüm anne. Anne, o fotoğraflar kimin? Anne, o fotoğraflardaki yeni babamın nesi oluyor?
O Palak ve Payal'ın annesi.
Tıpkı benim eski babam gibi yani. Bizim evde eski babamın fotoğrafı yoktu anne. Ben eski babamı hiç görmedim. Anne, sana bir sır daha vereyim mi?
Söyle.
Anne, kesinlikle yeni baba gibi olmalıyım ben. Çok yakışıklı ve akıllı. Aynı zamanda harika bir vücudu var. Anne, yeni babam çok yakışıklı ve akıllı, öyle değil mi? Söylesene. Söyle anne.
Anş, hadi çabuk banyo yap. Çok geç oluyor.
Hayır, önce yeni babamın yakışıklı ve akıllı olduğunu söyle. Sonra banyo yapacağım.
Anş, çok inatçısın. Git banyo yap.
Banyo yapmayacağım, banyo yapmayacağım. Önce benim söylediğimi söyle anne.
Tamam. Yeni baban yakışıklı.
Zeki olduğunu da söyle.
Ee, evet. Çok akıllı. Mutlu musun? Hadi bakalım. Şimdi git banyo yap.
Acıktım ben.
Pekala. Önce hızlı bir şekilde banyo yap. Sonra senin için güzel bir şeyler hazırlayacağım, tamam mı?
Hayır anne. Önce yemek yiyeceğim. Çok acıktım.
Eğer gece yemezsen böyle çok acıkırsın canım. Önce banyonu yap. Söz sana en sevdiğin şeyleri hazırlayacağım. Tamam mı?
Hayır anne. Lütfen bana yiyecek bir şeyler yap. Çok aç hissediyorum anne.
Peki tamam. En azından kıyafetlerini giy, tamam mı?
Hayır. Sadece bu şekilde gideceğim.
Sabah çıplaksın diye herkes sana ne dedi? Herkes seni azarladı. Mutfağa bu şekilde mi gireceksin? Kötü bir fikir.
Hayır istemiyorum.
O zaman bunu giy.
Bu da değil.
Anş. Bunu giy.
Bu da değil.
Bunu giy.
Hayır anne, hayır.
Hangisini?
Sarı olanı. Seni seviyorum anne.
<laughs> Ben de canım. Hadi.
Anne, neden bu kadar çok ekmek yapıyorsun? Ben hepsini yiyemem ki.
Biliyorum oğlum. Palak ve payala da yapıyorum. Bütün çocuklar bunu sever değil mi? Onlar da buna çok sevinecek. Sinirlendin mi?
Sana bunu yapmanı kim söyledi?
Babaanne, anneme ben söyledim. Çok acıktım babaanne.
Bunun uğursuz olduğunu bilmiyor musun? Evimize gelen yeni gelinin ilk önce sütlü tatlı yapması gerek. Ama şu yaptığına bak.
Tatlı ya da tuzlu. Bunda uğursuz olan ne var? Dizilerdeki gibi tipik bir kayınvalide. Huysuz kadın işte.
Paride gibi hiçbir şey bilmediğin yeni bir gelin değilsin. Bu senin ikinci evliliğin. Bunları bilmen gerekiyor.
Tanrım, bu kadın gerçekten iyice delirmiş. Görünüşe göre ileride çok azar işiteceğim.
Tabii hafızan kötüyse bunu birine sorabilirdin. En azından uğursuzluk yapmazdın. Peder yemeği saat onda yapman gerekiyor demişti. Her şeyden önce sütlü bir tatlı yapacaksın. Mutfak töreni yapacağız. Paride gelin, zamanında gel. Beni anladın öyle değil mi? Ve sen bu törene zamanında gel. Anladın mı beni? Tekrar seni çağırmak için birini odana göndermeyelim.
Anne, babaannem neden hep seni azarlıyor? Hadi ver şunları, çok acıktım ben.
Hızlı ye, tamam mı? Anş yemeğini yedikten sonra banyo yapsın, tamam mı? Çünkü kahvaltı masasına Cindy'ye ailesi hep hazır gelir.
Hadi gidelim.
Ha yenge, annem hep böyle sinirli midir ha? E, Demek istediğim yani onu ne zaman görsem her zaman birinden sinirini çıkarıyor.
Annemden mi korkuyorsun?
Hmm.
Korkma. Artık çok değişti. Ben bu evde yeniyken bu zamanlardan çok daha sinirliydi. Fakat yavaş yavaş bana alıştı ve ben de ona alıştım. Korkmayın, siz de alışacaksınız. Yanınızdayım. Endişelenmeyin. Ben size her şeyi öğreteceğim. Yeter ki öğrenmek isteyin.
Çok teşekkür ederim yenge. Çok iyisin.
Hadi gidelim. Zamanında gel.
Tamam.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.